Bunlar bunlar ekip gelmişler buraya.
İş,
Kasıtlı.
Ekip ne ekibi abi?
iş,
Ne ekibi?
Kasıtlı bunlar.
iş
Ne ekibi abi?
Fon, fonlanmış.
açanlara para da vermiyor.
Abi, abi ne ekibi?
Fonlanmış bunlar.
Nereden fonlanmışım ben abi? Ben nereden? Gel abi, attım bir iftira. İ, i, bir itham ettin,
Önce vatanınızı sevin, milletinizi
Gel gel.
itham ettin.
sevin ondan sonra.
Ettiğin ithamı ispat et abi. İs, seni ispata davet ediyorum.
Vatanını sevmesen, vatanını sevmesen seni kimse koymaz.
Evet, seni ispata davet ediyorum. Beni kim fonluyor abi? Abi beni kim fonluyor? Be, ne git, mikrofonu elleme. Mikrofonu
Elle
İsrail ne yapıyor bak.
elleme.
uzatma, uzat.
Elleme mikrofona.
Uzatma.
Elleme mikrofona.
Adam zorla
Uzatma o zaman,
Elleme.
konuşturamazsın.
uzatma.
Niye uzatma?
Zoruna
Uzatma işte.
Niye uzatma? İtham ettin.
konuşturamazsın adamı.
Git, evet.
Konuşmuyor.
Ettiğin ithamı ispat edeceksin.
Fonlanmışsınız, evet, hepiniz.
Ettiğim ithamı ispat edeceksin. Tamam.
Etmiyor. Etmiyor. Zorla mı?
Niye etmiyor?
Etmiyor işte.
Yürü ya, yürü.
İftira, iftira.
Etmiyor.
Müslüman mısınız?
Çek, çek.
Ne iftirası ya?
Çek,
Siz
Müslüman mısınız?
sensin Müslüman.
baştan aşağı iftirasınız be.
Sen Müslüman.
Nasıl iftira ediyorsun?
Baştan aşağı adama iftira ediyorsun.
Fonlanıyorsun dedi. Ben nereden fonlanıyormuşum?
Dünya takdir ediyor. Dünya diyor ki en iyi başkan Cumhurbaşkanı birinci
Ben nereden fonlanıyormuşum? He?
Nereden alıyorsun
İspat et, ispat.
adam diyor.
sen şu anda yemeğini kim veriyor sana?
İs, ispat et, ispat et.
Kim, maaşını kim veriyor sana?
İspat et,
İftira ediyorsun.
Oğlum
ispat et.
İftira.
maaşını kim veriyor?
İspat et.
Gel boş ver.
Söyle maaşını kim veriyor?
İspat edeceksin.
İftira, iftira atıyorlar.
Bir iddia attığın zaman ispat edeceksin.
Bunların işi gücü iftira. İftiradan başka bir şeyleri yok.
İ- Hadi güle güle. Allah kabul etsin namazınızı.
Milletle sıkıntımız yok ki bizim. Bizim sıkıntımız iktidarla kardeşim. Vatanı milleti mi sevmiyoruz? İktidarı sevmiyoruz abi. Reziliz ya. yetmiş beş yaşına gelmiş, emekli, halen çalışıyor, halen de memnun. Dayı, dayıyı bir alalım abi. Bu dayıdan başka şu an... Dayı sen niye çalışıyorsun? Emeklisin. Vatanı seviyorsun, milleti seviyorsun. Niye çalışıyorsun dayı?
Sen bana bak bana. Çalışmama diye bir şey mi var? Cenab-ı Allah diyor ki bak bir dakika bak.
Var dayı, sen çalışacak yaşta mısın? yetmiş beş yaşındasın.
Bak çalışacak yaştayım demek ki. Demek ki çalışacak yaştayım.
Ya dayı o zaman ölene kadar çalışalım.
Beraber çalışalım seninle.
Ya İsviçre'de niye adam kırk beş yaşında emekli oluyordu mu?
Sen de gel. Bırak sen şimdi İsviçre değil burası.
Ya dayı bırak ya. Şimdi bu dayıya laf anlatmak deveye hendek atlatmaktan daha zor.
Burası İsviçre değil, Türkiye burası. Bak. Demo, demagoji yapıyorsun. Demagoji yapıyorsun. Düzgün konuşsana ben düzgün konuşayım. Ben yetmiş yaşındayım. Bir dakika. Ben yetmiş yaşındayım. Ben çalışmasam, ben çalışmasam ben ne yaparım biliyor musunuz arkadaşlar? Çökerim, çöker.
Ya sen mezarda da çalış ya.
Heh. Çalışıyorum, çökmüyorum Allah'a şükür. Ekonomim de çökmüyor. Ben de çökmüyorum.
Ya sen kardeşim seni gezmen lazım, tozman lazım.
Sen de çalış.
Ne, nereye kadar çalışacaksın ya?
Miskinliği bırak.
Çalış, çalış, çalış.
Miskinliği bırak, öyle düşün. Doğru düşünce budur.
Çalış, mezarda çalış.
Heh.
Bir şey söyleyeceğim.
Yani dürüst düşüneceksiniz.
Sen burada konuşuyorsun ya, bu kamera televizyonlarda yayındı vakit sen yüzde otuz beş bile alamayacaksın.
Ha, ha. Yaysın. Ben yüzde kim alamıyor?
Tamam mı? Zam bile alamayacaksın.
Kim alamıyor?
Böyle burada yalakalık yaparak. Hadi oradan.
Benim, ben böyle dürüst bir adam varken ben maaşını da alıyorum, zammı da alıyorum.
Niye versin sana o zaman yüzde kırk zam?
Senin gibiler ona öyle şey yapıyor.
Nasıl olsa yetiyor sana.
Senin gibiler öyle şey yapıyor.
Benim gibiler öyle.
Ha, ha.
Ben de AK Partiliyim ama haksızlığa dil çıkaracaksın.
Benim, sen AK Partili değilsin, yalan söyleme.
Bak sakal bırakmışım bile.
Sen AK Partili değilsin, yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Sen de onun gibisin.
yedi bin beş yüze geçiniyorum.
Hep beraber şey yapmışsın. Hep öylesiniz. Dürüst olun, dürüst. Ben aç dururum. Ben aç dururum, vatansız durmam. Ben aç dururum, milletsiz durmam. Ben aç dururum, dinsiz durmam. Ben aç dururum, namussuz durmam.
Soru sorsam, amcam, amcam soru sorsam, Türkiye'de gelir adaleti olduğunu düşünüyor musun? He?
Düşünüyorum tabii.
Gelir adaleti var mı? He?
Tabii var.
Hani bir kısım insanlar ballı maaşları götürüyorlar ya.
Tabii var. Götürür.
Niye götürür?
O, onlar ona göre alır, ben bana göre alırım. Dünya kuruldu kurulalı zengin de vardır.
Normal midir yani bu?
Bir dakika, bir dakika.
Normal midir bu?
Dünya kuruldu kurulalı zengin de vardır, fakir de vardır.
İyi tamam da bu hükümet gelirken yirmi bir yıl önce Hazreti Ömer'in adaletiyle geliyoruz dediler ya.
He. Bu hükümet gelmeden, bu hükümet gelmeden açtı kaç.
Hazreti Ömer'in adaleti bu mu?
Hastanelerde sıralarda, sıralarda ölüyorduk sıralarda.
Hazreti Ömer'in adaleti bu mu?
Hazreti Ömer'in adaletine kurban olun siz.
Hı? He?
O o zamanki durum.
Hazreti Ömer'in adaletine kurban oluruz da yani bu hükümetin adaletine kurban mı olalım?
Gayet adaletli. Fakire bakıyor, fukaraya bakıyor, yetim çocuklara bakıyor. Herkese bakıyor. Herkese bakıyor. Kıskanıyorlar. Bak onlar yapamıyor çünkü öyle bir ahlakları yok.
Peki soru sorayım.
Öyle bir inançları yok.
Soru sorayım.
yirmi senedir kazansınlar.
Soru, soru sorayım. Amcam rakamlar üzerinden soru sorayım.
Eğer bu adamın yaptığı kötüyse iyiler gelsin kazansın bakayım.
Beni dinleyecek misin? Be, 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 beni dinleyecek misin beni?
İyiler C H P gelsin kazansın bakayım.
Soru sorayım ya, C H P, M H P fark etmez.
Belli, hepsi de belli.
Abi bak ben sana başka şey söylüyorum.
Heh. Heh.
Siyaset yapmıyorum.
Heh.
Şimdi aç yok dedim biraz önce.
Heh.
Ondan sonra insanların sıkıntısı yok dedin.
Yok.
Şimdi ben sana rakamsal olarak soruyorum. Bir baba, iki tane evladı var. Evi kira. İki tane de çocuğu var. Bu adam on bir bin dört yüz lira asgari ücret alıyor. Ben ilave ediyorum.
He.
on bir bin dört yüzü yirmi bin lira veriyorum. Bunun geçimini bana anlat.
Kaç kişilik bu aile?
Hı? Dört kişilik bir aile.
Dört kişilik. Bu ailede dört kişi de çalışır.
Ana. Abi ikisi sekiz yaşında on iki yaşında çocuklar.
Çalışır, çalışır. Çalışır.
Abi sekiz yaşında çocuk.
Çalışır, çalışır.
Abi sekiz yaşında çocuk. dört yaşında çocuk.
Ha.
üç yaşında çocuk.
Ben sana bir şey söyleyeyim bak.
Hı.
Siz hep böyle öküzün altında buzağı arıyorsunuz. Bu, bu hükümette aramaya devam edin, bulamazsınız.
Dayı sen iki bin bir yılı, iki bin bir yılını hatırlıyor musun?
Bak bir şey söyleyeyim, bir şey. Bak ben iki bini de hatırlıyorum, altmış beşi de hatırlıyorum, yetmişi de hatırlıyorum.
He? He.
Ben o zamandan beri yaşıyorum. Bak, beni dinle beni bak.
iki bin bir
Eğer ben namuslu, dürüst bir şekilde yaşayacaksam, ben bugün bir bak kahvaltı sofrasına elli çeşit kahvaltı var. Bak, ben bir kaşık, bir dinle, herkesinkinde var.
sen, senin sofranda mı? dokuz bin, dokuz bin lira maaştan alabiliyor musun?
Herkesinkini, herkesinkini dolaş, hepsinde var. Ben şahidim.
Pastırmanın kilosu ne kadar?
Pastırma ben yemek zorunda değilim.
Kilosu ne kadar kilosu?
Yemek de, yemeden de ben yaşamımı sürdürürüm.
Kilosu ne kadar abi?
Ben bilmiyorum, yemiyorum.
Bilmezsin çünkü yiyemiyorsun.
Yemiyorum.
Nereden bileceksin yani?
Yemezsem ölmem, yemezsem şerefsiz olmam, yemezsem adi olmam.
He? Erzincan, Erzincan tulum peyniri ne kadar?
Ama hırsızlar, namussuzlar adi olur. Heh.
Erzincan tulum peyniri ne kadar?
Ben bizim köyümüzde alıyorum yüz elli lira, yüz yirmi lira. Böyle alıyorum.
Öyle alıyorsun.
Ha, anladın mı? Ben bir kaşık ununla herne çorbası yaparım, biz yedik.
Yerim ama namuslu, imanlı yaşarım.
Çanakkale'yi de hoşafla kazandık.
Kazandık, bir parça ekmeklerle kazandık.
Değil mi? Şimdi niye bu insanlar nankörlük yapıyor peki? Değil mi?
Namkörler demek ki zayıfladı, inançları zayıfladı, ruhları zayıfladı, kafaları zayıfladı,
He?
Abi sen onu burada mı alıyorsun?
beyinleri zayıfladı.
Bir dakika, bir dakika. Sen onu burada mı alıyorsun?
He abi?
Git bir de doğuda bakayım hani.
Oy verdik. Ben arkadaşla konuşuyorum, arkadaşla konuşuyorum.
Eyvallah, sağ ol. Şimdi ben dedim ki sana iki çocuklu bir baba on bir bin dört yüz lira e, maaş alıyor. Kiralar on beş bine çıkmış. Bu babanın geçim durumunu anlat. Türkiye'de yüzde elli asgari ücretle çalışan bir, ke- bir kesim var.
Ben sana bir şey söyleyebilirim.
Anlatır mısın?
Ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
Bu hükümet gitsin.
Hı.
Bu hükümet gitsin.
Hı.
C H P gelsin. Ne yapacak, ne keramet gösterecek de bu ülkeyi kaldıracak de herkese böyle bir sürü paralar vererek, milyonlar vererek yaşatacak bir durumda mı?
Dayı kaç yaşındasın? Dayı kaç yaşındasın?
Yaşatacak mı? Bir dakika.
Bak soru soruyor.
Kaç yaşındasın? Ben sana soru soruyorum.
Ben şimdi konuşuyorum, konuşma sen.
Kaç yaşındasın?
Sen beni sorgulama. Sen beni sorgulama.
Ben elli yaşındayım. Ben doksan sekiz yılında mağazada müdürlük yaparken beş yüz milyon maaş alıyorduk.
Ben yetmiş yaşındayım. Ben yetmiş yaşındayım. Ben yapmadığım iş kalmadı.
Kiram altmış bin liraydı.
Ben yapmadığım iş kalmadı.
Tamam.
Ha.
altmış bin lira kira diyorduk.
Ben Demirel zamanında telefon baş müdürlüğünde çalışıyordum.
Şimdi şimdi arkadaşın dediğine cevap versen sen arkadaş.
Asgari ücreti aşamıyordum. Teknik elemandım. Asgari ücreti aşamıyordum. Şimdi otuz bin lira kırk bin lira alıyorlar teknik elemanda.
Tamam, şimdi üç kişilik bir çocuklu aile evini zor geçindiriyor.
Geçinir. Herkes rahat bile geçinir.
Bak bak bir şey daha söyleyeyim.
Ya beni tutma, böyle
Çalışan adam iyi geçinir.
Rahmetli Ecevit'in,
beni tutarak konuşma.
Çalışan adam iyi geçinir.
rahmetli Ecevit'in, Ecevit'in, Ecevit'in önüne önüne yazar kasayı atan esnaf, esnaf.
Rahmetli Ecevit hükümet olmadı. Orada bir sene bir hükümet oldu. O da rahmetli Erbakan'la oldu. Ha.
Şimdi bugün gitsin atsın bakayım.
Ben biliyorum o zamanlar. Ambargo vardı. Rahmetli Ecevit.
Şimdi gitsin at.
Atsana sen at.
Ha, atsın bakayım.
Rahmetli Ecevit'in zamanında, bak bak beni dinle beni.
Atamaz. Atamaz abi. Hemen hemen FETÖ'den kelepçe.
Rahmetli Ecevit'in zamanında tüpümüz yoktu, yağımız yoktu, hiçbir şeyimiz yoktu.
Neyimiz yok? Her şeyimiz var.
He. Şimdi herkesin parası da var, iyi kötü.
Nerede var?
Ama kiminin çok parası var, kiminin az parası var. Dünya kuruldu, kuralı budur. Zenginler olacak, fakirler zenginlere çalışacak. Dünyanın kuralı budur. Anladın mı?
Dünyanın kuralı zenginler fakirleri üzerinden para kazanmak.
Ha budur. Değiştiremezsin. Fakirin bak, fakirin dinle beni.
Başka bir şey değil.
Fakirin zengine ihtiyacı var, zenginin de fakire ihtiyacı var.
Ha.
Ha.
Niye ihtiyacı var ya?
Tabii ihtiyacı var. İhtiyacı var.
He he.
Herkes zengin olsun. Kim çalışacak?
O zaman herkes asgari ücretle çalışsın, zenginler rahat etsin.
Ha. Öyle bir şey yok. O komünizm de var.
Fakirler amcam.
O sen komünizme gitmen lazım.
Ya hiç komünizm, dünyada komünizm ülke mi kaldı Allah aşkına bırak.
O Rusya'da da kalmadı. Rusya'daydı eskiden. Onlar gitti. Orada da kalmadı.
Sen de zengin olursun. Çalışsan sen de zengin olursun.
Orada da kalmadı. Dürüst olacaksın.
Bizde, bizde Allah korkusu var.
Dürüst yine çalışacaksın.
Allah.
Niye olamazsın ya?
Geçimini sağlayacaksın.
Sen dürüst.
Öyle.
Peki amcam, teşekkür ederim.
Onun bunun malına, onun bunun parasına göz koyarak, onu bunu kötüleyerek.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Kötülediğin adamı koy şöyle kenara, iyi adamı getir göreyim sana. Alnından öpeyim.
Ya kimse kötülemiyor.
Bunları, bunları ekonomi yapacak adamı getir, alnından öpeyim.
Haksız. Kimse kötülemiyor.
Adam üç tane koyunu güdemiyor. Üç tane. Üç tane ben doğuluyum.
Dayı.
Ben doğuluyum. Bana okuma. Ben doğuluyum. Alucra doğuda.
Dayı haksızlık, haksızlık karşısında susuyoruz.
Heh. Haksızlık yok.
Kimse, kimse, kimseyi kötülediği yok.
Haksızlık yok.
Burada haksızlık var.
Dünyanın düzeni böyle.
Çalışan işçiye yapılan haksız- haksızlık var.
Haksızlık yok.
Benim dört tane elemanım ben işten çıkarttım.
Burada he, niye çıkartıyorsun?
Niye çıkartayım?
He. Çok kazandın, çok kazandığın zaman kazanıyordun da az kazandığın zaman niye çıkarttın?
Vergi borcumu ödeyeyim. Vergi borcunu mu ödeyeyim? Bir dakika, bir dakika. Vergi borcunu mu ödeyeyim?
Bir de dürüstlükten bahsediyorsun.
Sigortasını mı ödeyeyim?
Niye çıkarttın adamı?
Çalışan adamın maaşında direkt maaşından, bir dakika beni dinle beni.
Adamı niye çıkarttın adamı? Eğer sen onlara bir veriyorsan bir kazanıyordun.
Çalışan çalışan adamın maaşından direkt vergi
Bir kazanıyordun. He.
Nasıl oluyor
kesiliyor.
Demagoji yapıyorsun.
peki şu anda?
Memuru hepsi demagoji
İşsizlik,
Sen hep
değil.
işsizlik
demagoji yapıyorsun.
Hepsi kesiliyor.
sayısı, işsizlik sayısı nasıl
Hep demagoji. Sen eğer
Ben nasıl çalıştırayım?
düşüyor? Sen adam çıkardın.
adamlar işten çıkarttıysan dürüst
üç bin lira
Peki amcam son sözünü söyle.
adam değilsin. Darılma.
Son sözünü söyle.
Dürüst adam değilsin.
Helal olsun.
Siz buyurun abi.
Allah devletimize, milletimize güç
Buyur abi.
Buyur abi, devam et abi.
kuvvet versin.
Abi dört tane elemanımı çıkarttım ben.
Niye işsizlik düşüyor?
Dürüst değilsin. Dürüst
Sayısı
İşsizlikten değil,
değilsin.
niye düşüyor?
anlamıyorsunuz.
Dürüst
Niye düşüyor sayı?
Anlamadan konuşuyorsunuz.
değilsin.
Bir dakika.
Sayısı niye düşüyor işsizlik?
Devlet para da veriyor.
Ben çıkarttım, artık evden
Devlet,
Ama niye?
yapıyorum.
devlet işçilerin sigortasını da ödüyor.
Ya herkes çıkarmış olsa işsizlik sayısı artar.
Dürüst
Sigortası,
Ama düşüyor.
değilsin, ondan çıkarttı.
bir işçinin sigorta maliyeti ne kadar?
Ya da yalan söylüyorsun.
Neye göre söylüyorsun işçilerin sigortasını ödüyor?
Sigortayla da bitmiyor.
Ödüyor devlet.
He?
Ödüyor.
Doğru, geçenlerde Coca-Cola fabrikasına indirim yaptı, haberin var mı?
Kokala, ben kokala içmiyorum ki bilen fabrikasını.
He? Sen içmiyorsun da devlet altı yüz milyon
Her şeye indirim yaptı.
Kendini yorma bak
Her
destek verdi.
bunlar.
şeye sıfıra inmedi, kusura bakma.
Ekonomi Türkiye'de sıfıra iniyor. Mesela ben Ağrı Doğu Beyaz, ben Ağrı Doğu Beyazıt'lıyım.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
Konuştuğum zaman, konuştuğum zaman diyor Kürtler ırkçıdır, Kürtler böyledir, vatan hainidir.
Yalan söylüyorsun. Ekonomi şu kadar güzel olmadı. yirmi senedir biz rahat yaşamaya başladık.
Her kim bu ülkeyi bu hale koymuşsa o vatan hainidir.
yirmi senedir. Heh. yirmi senedir rahat yaşadık.
Recep Tayyip Erdoğan çıkıyor diyor, diyor
Vatan haini, vatan haini silah,
Teker teker konuşur musunuz?
bırak konuşayım.
Teker teker.
silahlara karşı çıkanlara.
Aa bak bırakmıyorsun.
Teker teker.
Türkiye'nin uçağı yoktu.
Bak meclisteki gibi
Dur bir, bir saniye müsaade et,
Atmaya
saldırıyorsun.
sana
Bırak
mermisi yoktu.
söz vereyim.
konuşayım.
Sen, sen
Bir müsaade et, sana söz vereyim.
Ne koy? Bırakmıyor ki.
bir dakika bir dakika.
Bir dakika,
Bırakmıyor.
Sen askerde ben
o bitirsin söyle sözünü.
Yaşından dolayı hürmet ediyorum ama bırakmıyor.
konuşuyorum. Ben konuşuyorum, sen giriyorsun.
Bak şimdi bir ülkenin başbak bir ülkenin
Ben konuşuyorum şu anda. Ha? Sen hiç askerde, bir
Bir dakika.
bir
Bir dakika.
dakika beni dinle beni.
bir dakika bir ülkenin başbakanı
He. Amcam bir saniye müsaade et. Bir saniye müsaade.
Ama müsaade etmiyor ki.
bak
Bir müsaade et.
Boş konuşuyor ya.
Recep Tayyip Erdoğan çıkıp
Tamam bir tamam boş konuşsun.
Ha.
Recep Tayyip Erdoğan çıkıp diyor e, çalmayı bilmeyen e, fakir neden fakirdir? Çalmayı bilmediğindendir.
Yok ya.
Bak sana bir ülkenin bir bir ülkenin başbakanı sana bunu diyorsa o ülke
Akla bak, felsefeye bak, kültüre bak ya. Böyle kültür olur mu hiç?
Öyle diyor tabii
He.
batmıştır.
ya.
Biz hırsızlık mı yapalım?
Kültüre bak. Sen diyorsun. Seninle bu diyor.
Öyle diyor.
Bana bu sigaranın hesabını yapın.
Kendisi söyledi ya.
Seninle bu diyor.
Kendisi söyledi.
Seninle bu.
Sağır mısın sen?
Seninle bu söyledi.
Zehirdir.
Sağır sensin.
Ya geç onu sen ya.
Sen sağırsın.
Konuştuğumuz zaman ırkçı
Ben
Ya
oluyoruz, faşist
kulaklarım iyi duyuyor.
biz biz iyi biliyoruz.
oluyoruz.
Hiçbir kere öyle bir şey demez onu.
İyi dedi.
Yapıyorum.
O hem inançlı hem de
Sen de sor.
Fakir fakirliğini çalmadığını bilmediği için fakir dedi.
medeni insan. Hem inançlı hem de medeni insan.
Bırak dayı, hacı, hacı yanlış.
Hayır. Onu sen diyorsun sen.
Ben ne diyorum ya?
Senin zihnindeki insanlar diyor.
Kendi ağzıyla diyor.
Senin zihniyetindeki insanlar diyor.
Bütün elli, elli sekiz milyon dinliyor.
Çünkü çalmak onlar için mübah.
seksen beş milyon
Ha, o
Amcam
dinliyor bunu.
çalmıyor.
bir soru sorayım mı?
Ha.
Sana bir soru sorayım mı?
İki de sor.
Sakin ama. Sakin.
Böyle karıştırıyorlar işte.
Ama ama biraz biraz sen
Karıştırıyorlar, senin fikrinde yürümek
Ha.
sen sen biraz
mecburiyetinde bu millet.
Yürümek mecburiyetinde değilsin, dinlemek zorundasın.
Ee, dinlemek zorundayım da yanlış konuşuyorsun.
Bak konuşmanın bir adabı vardır.
bak.
Bir adabı, ben tansiyon çıkmaz, sen şöyle dur.
Adabı ne ya?
He.
Sen, sen biraz sakin.
Konuşmanın adabı var.
yetmiş üç yaşındayım.
Maksatlı konuşun. Bak.
Yedi buçuk milyona talim ediyorum.
Ben de yetmiş üç yaşındayım.
He, he.
Ha.
Yedi buçuk milyondan nasıl geçineceksin?
yedi buçuk milyon yok şimdi, hep arttı maaşlar.
He?
Yalan söyleme, arttı maaşlar.
Geçinebiliyor musun? Geçinebiliyor musun? Neye arttı?
Geçiniyorum tabii.
Hangi arttı?
Geçiniyorum.
Var mı emekli olan yetmiyor?
Git çalış, git çalış bak ben çalışıyorum.
Tamam.
Hem emekliyim hem çalışıyorum.
Tamam, tamam. Çalışmıyorsun.
Ha. Hem emekliyim hem çalışıyorum.
Çalışana beş bin lira vermediler.
Çalış.
Çalışana. Niye vermiyor?
Gözün onun bunun, onun bunun şeyine dikme.
Ya bırak geç onları sen, geç.
Hiç de durumun iyi değil. Hiç de durumun iyi değil.
Geç baba geç.
Geçinmeyi öğreneceksin, çalışacaksın, dürüstlüğü öğreneceksin, vatanı sevmeyi öğreneceksin.
Geç baba. Bir yerden bir gelirim var herhalde. Bak bak. Bir yerden bir gelirim var herhalde.
Vatanı sevmeyi öğreneceksin. Ha, vatanı seveceksin.
Mama veriyorlar galiba.
Başka yok mu sizden?
Geç sen onu.
Gelin saldırın, geçin şöyle. Başka var mı sizden?
Emeklisin, niye çalışıyorsun?
Geçin karşıma.
Sakin, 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 sakin.
Sizin
Emeklisin, niye
Sakin.
zihniyetiniz, sizin zihniyetiniz şeyiniz belli
çalışıyorsun? Niye çalışıyorsun?
O zaman mezara
hemşerim.
Yedi buçuk.
girene kadar
Ya ne
Siz vatanı
çalışıyor.
zihniyetten bahsediyorsun?
batırmak için uğraşıyorsunuz.
Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Ben zihniyetim değişmez.
Batıramayacaksınız. Batıramayacaksınız.
Ben bu ülkede yaşıyorum.
Batıramı. Amerikalılara gidip şikayet
Al.
Dayı senin çalışacak halin kalmamış.
ettiniz. Ha, Amerikalılara gidip şikayet ettiğiniz zaman o da bir bok yapamıyor.
Gel ya. Ha, Amerika'ya kim gitti? Ha.
Ha, o da bir bok yapamıyor.
Ya geç sen onu ya. Geç.
Ha, o da bir şey yapamıyor, yapamayacak.
Geç sen. Geç. Çok.
Bu vatanseverler olduğu müddetçe siz de onlar da hiçbir şey yapamayacaksınız.
Kim?
Evet.
Biz vatanımızı seviyoruz, seviyoruz.
Sevmiyorsun.
Sizin gibi değil, zihniyet
Sevmiyorsun.
Sen git çalış
Hiç
değişecek.
çalış.
sevmiyorsun sen vatanı.
Kim demiş vatanını sevmiyor?
Sen ha buraya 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 bağlısın.
Gel abi, gel abi.
Ha, sen başka yere bağlı değilsin.
Ya
Maaşı bugün mü aldın dayı?
Başka yere bağlı değilsin.
Kim, sen mi koruyorsun vatanı?
Dürüst olacaksın.
Vatanı sen mi koruyorsun? Ya git sen hadi.
Dürüst olacaksın, dürüst. Vatanını, milletini seveceksin.
Ablam gel.
Sorgula.
Dayı vatanla
Gel abi sen.
Bunlar bunlar ekip gelmişler buraya.
İş, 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 iş açanlara para da
Ekip, ne ekibi abi, ne ekibi ne ekibi abi?
Fonlanmış,
veriyor.
Abi, abi ne ekibi?
fonlanmış bunlar.
Nereden fonlanmışım ben abi? Ben nereden? Gel abi, attım bir iftira.
Önce vatanınızı sevin, milletinizi sevin, ondan sonra.
Bir itham ettin, itham ettin. Ettiğin ithamı ispat et abi. Seni ispata davet ediyorum.
Vatanını sevmesen, vatanını sevmesen seni kimse korumaz.
Evet, seni ispata davet ediyorum. Beni kim fonluyor abi? Abi beni kim fonluyor? Be, ne git, mikrofonu elleme. Mikrofonu elleme.
İsrail ne yapıyor bak.
Uzatma, uzat, uzatma.
Elleme mikrofona. Elleme mikrofona.
Adam zorla
Uzatma o zaman,
Elleme.
konuşturamazsın.
uzatma.
Niye uzatma?
Uzatma işte.
Zoruna konuşturamazsın adamı.
Niye uzatma? İtham ettin.
Git, evet.
Konuşmuyor.
Ettiğin ithamı ispat edeceksin.
Fonlanmışsınız, evet.
Ettiğim ithamı ispat edeceksin. Tamam.
Etmiyor. Etmiyor. Zorla mı etmiyor
Niye etmiyor?
Yürü ya.
işte.
İftira, iftira.
Etmiyor.
Müslüman mısınız?
Ne iftirası ya? Siz baştan
Müslüman mısınız?
Sensin Müslüman.
aşağı iftirasınız be.
Nasıl iftira ediyorsun?
Baştan aşağı adama iftira ediyorsun.
Fonlanıyorsun dedi. Ben nereden fonlanıyormuşum?
Dünya takdir ediyor. Dünya diyor ki en iyi başkan Cumhurbaşkanı birinci adam diyor.
Ben nereden fonlanıyormuşum? He? İspat et, ispat.
Sen şu anda yemeğini kim veriyor sana?
İs, ispat et, ispat et.
Kim, maaşını kim veriyor?
İspat et,
İftira ediyorsun.
Oğlum
ispat et.
İftira.
maaşını kim veriyor?
İspat et.
Söyle maaşını kim veriyor?
İspat edeceksin.
İftira, iftira atıyorlar.
Bir iddia attığın zaman ispat edeceksin.
Bunların işi gücü iftira. İftiradan başka bir şeyler yok.
İ- Hadi güle güle. Allah kabul etsin namazınızı.
E, ideolojik bir saplantı içerisine girmiş. Yani sırf tuttuğu partiyi savunmak için takım tutar gibi parti tutuyoruz. Sırf tuttuğu e, partiyi savunmak için e, karaya beyaz diyor maalesef. O da inanmıyor. O da BİM'e gittiği zaman yağı yüz elli milyon alıyor. O da iki yüz alıyor.
İşte yani burada burada gelip de şikayet etmeyen.
Ama sırf derdi ideolojik.
Hı. Evet.
İdeolojik. Adam atıyorum X partisine tapar gibi tapıyor.
Mesela evine gittiği zaman, televizyonu izlediği zaman buradaki söylemlerini o televizyonun karşısında da düşünüyor mudur sizce?
He. Ya şimdi bir insanın oy verme tercihinde en büyük etken, en büyük etken din ve milliyetçilikse o ülkeden bir şey bekleme.
Bir sıkıntı yok.
Tamam?
Hı.
Bir insanın oy verme tercihini din ve milliyetçilik etkiliyorsa o ülkeden hiçbir şey olmaz. Bizim ülkemizde de oy verme tercihini din ve milliyetçilik etkiliyor. Adam Kur'an okuyor, adam cami yapmış, adam şunu yapmış. Ya arkadaşım, bu ülke din simsarları ülkesi arkadaşım. Din tüccarları ülkesi. Her türlü pisliği yap, bir iki dini gösterge yap, cami yap, şunu yap, götür. Bizim milletimiz bu. Bizim milletimizden bir şey olmaz.
Soru sorduğumuz zaman bazı vatandaşlara eyvallah.
Olmaz arkadaşım. Adam diyor ki Kur'an okudu ya, gördüm kitabı kaldırdı, yok. Gördüm bacısı şeydi, başörtülüydü, bilmiyorum. Ya bana ne ya? Bana ne dininden imanından kardeşim? Benim ekonomimi düzeltmedikten sonra, benim sosyal yaşantımı düzeltmedikten sonra bana ne dininden imanından inancından? Elin gavuru gelsin beni yönetsin, adaletle yönetsin. Tamam mı? Yok başörtü takmış, bacısı bilmiyorum İmam Hatip'teymiş, yok. Bırakın ya, yeter, dünya böyle böyle bir gelişme olmaz.
Bir, bir kısım bir kısım vatandaşlar e, burada.
Şimdi herkesin görüşüne saygı duyuyorum. Başörtüsünü falan karıştırma. Sen siyasetini yap.
Sen oradan değil de abi gelip söyle.
Ya sen bir şey bilmiyorsun, bilmiyorsun.
Abi söyle.
Milletin başörtüsünü görüşüne, fikrine saygı duy. Ama siyasetini yap. Beni karıştırma. Sen o adamla konuşma.
Abi karıştırmasa o zaman.
Hayır ama milletin dinini falan karıştırma.
Abi. He.
Hayır ben, ben seni anlamadım ki.
Başörtüsünü karıştırma. Milletin başı da kendisine, kapalık da kendine, açıklık da kendine.
Bir şey demedi ki zaten.
Ya arkadaşım ben diyorum ki bak.
Sen, ben dinliyoruz sen dinliyoruz sen burada seni kardeşim.
Bak ben sana diyorum ki bu ülke din tüccarları ülkesi.
Ha. Niye din tüccarı?
Tamam mı? Dini, din ve milliyetçilik iki tane kutsalı insanlar kullanıyor.
Niye din tüccarı?
Tamam mı? Sıkıştıklarında dini ve milliyetçiliği kullanıyorlar siyasiler.
Bazıları Atatürkçülüğü kullanıyor.
Doğru, o da doğru.
O da Atatürkçü, biz Atatürk her boku yiyor.
O da doğru. Evet.
Yemedi, ben Atatürkçü, her şeyi zemin atlatıp kalkıp çıkıyor.
Tamam. Katılıyorum.
Hür geziyor.
Katılıyorum kardeşim. O da var.
Ona ne diyeceğim? O niye konuşmuyor o zaman?
O da doğru. O da doğru kardeşim.
Onda konuşma, sana dertli konuştuğuna inanayım.
Tamam doğru söylüyorsun. Yüzde yüz sana katılıyorum.
Ya sen yalan konuşuyorsun.
Ulan gelsene kardeşim.
Adalet, adalet işim var, işim var.
Atatürk tüccarı da var.
Namaz, ha, ha, namaza gideceğim.
Tamam gel, niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun kardeşim? Hak veriyorum sana.
Ben namaza gideceğim. Ben ha, ha, öyle ha.
Hak veriyorum.
Sen Atatürk öyle konuş.
Tamam ben ona yok demiyorum ki ben sana.
Ama tek taraflı konuşursan olmaz.
Atatürk tüccarları da var, din tüccarları da var.
Ha, ha, ha.
Şimdi abi beyefendi.
Kardeşim Atatürk tüccarlarını da din tüccarlarını bilmemiz lazım.
Aynen senin fikiriz. Aynen doğru söylüyorsun.
Tamam mı?
O da doğrusu.
Beyefendi.
Ha, her türlü pisi yapıp Atatürk maskesi takıp gezenler var.
Beyefendi.
Ha.
Her türlü pisi yapıp din maskesi gezenler de var.
Aynen katılıyorum. İkisi de doğru.
Ha, bunlar doğru.
Ama sen tek tek taraflı söylersen onu anlatmak istiyorum.
Kardeşim doğru, katılıyorum sana.
Tek elini biraz, elini, elini biraz yavaş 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 yavaş.
Allah Allah. Katılıyorum kardeşim sana. Sen niye uzak kaçıyorsun?
Ben işim var.
Katılıyorum yoksa yalan söylüyorsun. Bu ne yani?
Ben her gün bunu şeyle kanalda konuşuyorum zaten.
Doğru söylüyorsun tamam.
Her gün tartışıyorum ben burada da. Şimdi bak,
Ben kimseyi savunmuyorum ki.
Şimdi bak.
şimdi bakın arkadaşlar, kimse ekonomi iyi demiyor zaten.
Hı. Hı.
Ekonomi herkesin iyi bir sıkıntısı var zaten. Ama az ama çok.
E?
Ama yani ben ben bak pazarcı adamım.
He.
Ben esnaflık yapıyorum.
He.
Bak hastayım şu an, hatta düze dermanım yok ama gel gel burada ekmeğin peşine düşmüşüm. Gene malımı alıp yarın pazarıma çıkacağım.
Tamam iyi. Nasıl ekonomi kardeşim şimdi?
Ya müsaade eder misin?
He?
Dur bitirsin, bitirsin arkadaş, bitirsin arkadaş.
Müsaade et kardeşim ya. Ama ne var? Ben ekmeğimi kovalıyorum yani. Ekmeğimin peşine koşuyorum. Ben isterim şu evimde yatarım, hiçbir çeşidimi almam. Yarın işe giderim, ekmek pazarımanın peşine koşarım. Ama çeşidim olmam, iş yapamam ben. Güzel kardeşim. Sen de insanlar da çalışacak, ekmeğini arayacak. Oturduğu yere kimse kimse ekmek vermez. Tamam tamam belki tamam on beş lira bir para değil. on üç lira ama her gün giderim ben babamdan, Ali'den, bir de para istemektense on beş lira ekmek ihtiyacını karşılarım kardeşim.
Tamam çalışsın kardeşim, herkes çalışsın.
Ben onu anlatmak istiyorum.
Çalışsın kardeşim ben ha.
Ama mesela şimdi, bakın arkadaşlar, arkadaşlar insanlar, insanlar soruna derken bakın hepimiz burada, hepimiz,
Ama çok zor durumdayız.
Şöyle aranıza gireyim ben de sizin.
ha, yok yok biz o tartışma böyle tartışma olmaz.
Yok yok yok. Aranıza gireyim.
Hepimiz burada ticaretle uğraşıyoruz. Belki de esnafız, belki de emekliyiz. Yani burada kimse, ben yaşım elli üç yaşındayım, ben elli üç sene demek kimse halinden memnun değil. Varsa bana elli üç yaşından belli, memnun elli, elli sene önce halinden memnun olan adam çıksın söylesin.
Kardeşim Türkiye Türkiye olalı son iki üç yıldır çektiğini çekmemiş kardeşim.
Demek ki abi yirmi seneden, demek ki demek ki dün yirmi seneden beri durum iyiymiş değil mi?
Böyle bir zulüm yok.
yirmi senede iki senede çekecek kardeşim. Bu işler böyledir yani güzel kardeşim.
Partizancılık yapıyor.
Sen de partizancı.
Böyle baba
Partizancılık yapıyor.
Kardeşim öyle değil mi?
bar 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 bar
Ne partizancılık yapıyor?
Beni dinle beni.
iki üç senedir çektiğimizi nerede çekmişler?
Gel dayı gel, dayı gel.
Ben beni dinle beni.
Sen de partizancılık yapıyorsun.
Bak bana bak bana.
Bakıyorum ya, döveceksin mi?
Ben yetmiş yaşındayım.
Tamam he.
Ben bu hastanelere gidip hasta olup çıktığımı biliyorum.
He. Doktor yok şimdi, randevu alamıyorsun.
Sıralarda var, randevu da var, doktorda ilacı da alıyorum.
Randevu alamıyorsun. Hadi, hadi kimi alıyorsun sen?
Hepsini alıyorum. Yalan söylüyorsun.
Sana o zaman şey torpil yapıyorlar o zaman.
Yalan söylüyorsun. Torpil yapmıyorum.
Sana torpil yapıyorlar. Her branşa her...
Torpil yapmıyorum. Alıyorum.
şikayetçi.
Beş yıldızlı otel gibi şimdi o hastaneler. Ne konuşuyorsun?
Doktor yok şu anda.
He?
Arıyorsun randevu vermiyor.
Şurada şu metrolar şeyler yapılmasa İstanbul ölü şehirdi.
Arıyorsun randevu vermiyor, randevu vermiyor, randevu vermiyor.
Konuşma. Konuşma, maksatlı konuşuyorsun.
Niye konuşmayacağız?
Maksatlı konuşuyorsun.
Sen konuşuyorsan biz seni dinleyelim.
Düzgün konuşacaksın.
Düzgün konuşuyorum.
Vatanını, milletini seviyorsan bir dakika.
Kimseye küfür etmedim, hakaret etmedim, eleştiriyorum.
Kimse küfür edemez kimseye zaten.
Tamam eleştiriyorum.
He, eleştirme, eleştirme öyle olmaz.
Tamam e, e nasıl olacak?
Böyle haysiyetli bir Türk vatandaşı gibi dünyadaki
Tamam eleştiriyorum. E,
Ne eleştiriyorsun? Ne eleştiriyorsun?
dünyadaki yerimizi bilmemiz lazım.
bir şey eleştirmiyorum. Yok bir şey eleştirmiyorum.
Ne eleştiriyorsun? Ne
Konuşuyoruz, konuşuyoruz.
Bütün kafirler saldırıyor.
konuşuyorsun? Ne konuşuyorsun? Ne konuşuyor?
Vatan mı parçalansın?
Yok amcayla tartışıyoruz ya.
Bölünsün mü?
Ama sen
Sen dinlediysen abi söyle.
Aç olan kimse yok.
anladım ben.
Din, dinlediysen söyle.
Amcadım, anladım ben onu.
Sorma abi, din, dinle.
Diyor ki hastaneler diyor.
Dinle, dinle,
Her şey var.
Hastaneler.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
di, dinle, yorumla yani.
Hastaneler diyor.
Ben
Var diyor.
Doğru söylüyor.
Ben de
ben
Doğru
doktor yok diyorum.
hayatımda
söylüyor.
Doktor yok kardeşim.
Çok var.
hayatımda ben uçağa
Hepsi var.
Nerede var?
Ben öğretmenim.
binmedim ama bunların sayesinde
Var.
Nerede var?
bindim.
Her şey var. Her yerde var. Hadi git.
Alo dediğin gibi
Hadi işine.
yirmi senedir her
Hadi git.
randevu alabiliyor musun?
şey güllük gülistanlık.
Var. Her yer var. Alıyorum.
Tamam.
Şimdi alırım. Ne ihtiyacın var?
Nerede?
Öyle
Nerede alıyorsun?
Ne ihtiyacın? Hadi git.
adamlar vardı ki ölen ölen ölür, kalan sağlar bizimdir diyordu.
Hadi git. Hadi git. Hain. Hadi hain.
Niye hain diyorsun
Ama bu
Hadi lan hainsin lan.
kardeşim?
öyle demiyor.
Hadi.
Senin gibi
Yetime para veriyor, dula
Hainsin.
senin gibi düşünmüyorum diye
para veriyor.
Ha, hainsin.
hain mi?
Herkese bakıyor.
Vatanı, şu vatana, şu vatana yanlış adam yapan haindir.
Sosyal yardımlaşma takır takır
Yanlış mı yapıyorum?
Yanlış yapıyorsun.
para dağıtıyor.
Eleştirmek
Eleştir. Öyle
Tabii yanlış
eleştirmek hainlik midir?
eleştiri olmaz. Öyle eleştiri olmaz.
yanlış
Ne,
Hadi git.
düşünüyorsun.
ne demişim?
Ya sev ya terk et.
Maksadın bozuk.
Terk et git.
Hemen sen siyaset miyaset ya bırak o ayakları.
Evet, evet, evet. Ne sanıyorsun? Ne sanıyorsun? Gitti artık, eskiden de onlar.
O ayakları bırak.
Bitti, bitti.
He.
Ya biat et ya terk et.
Bitti. Evet, evet, bitti.
Ağzını açtın burada, ağzını açtın.
Bak öğretmen konuşuyor, bitti.
X Partisi ya AK Parti'ye saldırıyor.
Öğretmen konuşuyor, evet, bitti.
Ne yapayım öğretmen sen?
Bitti.
Bu
Ne yapayım?
Bitti.
adam gelmeden acımızdan
Senin gibi düşünmek
Yani çocuk muyum?
ölüyoruz.
zorunda mıyım?
Ya sev ya terk et.
Mantığa bak. Ya sev ya terk et.
Ha, o kadar.
Uçağa eskiden ya Vehbi Koç biniyordu veyahut da büyük iş adamları biniyor.
O kadar, hadi. Hadi. Hadi neyin eksik? Hadi. Öyle hainlik olmaz.
Şimdi ben uçağa biniyorum.
Öyle hainlik olmaz.
Ya sev ya terk et.
Onun sayesinde biniyorum.
Ne, nerelisiniz? Bir dakika, bir dakika. Ne,
Ya neyin
Giresun,
nerelisin?
eksik ya?
Giresunluyum ben.
Huzur var, güven
Giresunlusunuz.
Alucralıyım ha.
var, ha, istikrar var. Ne var?
Alacuralısınız.
Neyin var? Neyin eksik?
En son ne zaman bindiniz uçağa?
Neyin eksik? Söyle hadi.
En son mu?
Hı.
Ya o başka bir şey. Onu, o, onu, onu,
Binmek istediğim zaman biniyorum.
Ne zaman bindiniz en son?
onu, onu, o başka bir şey.
Ne zaman bindim? Birkaç sene önce bindim.
Lütfen, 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 lütfen.
Onu an, anlaşırsın.
Birkaç sene önce bindim.
Birkaç sene önce şu an uçak biletleri fiyatları hakkında bilginiz var mı?
Ha. Bilmiyorum.
Bilmiyor musunuz?
Bilmiyorum.
Niye?
İlla ki uçağa binmek zorunda da değilim.
E gitmiyor, gitmiyor musun şeye, Giresun'a gitmiyor musun abi?
Bak otobüsle daha rahat gidiyorum. Abi gidiyorum ama otobüsle daha rahat gidiyorum. Ben Alucralıyım. Giresun'a gidip tekrar, tekrar mı arabaya bineceğim? Biniyorum buradan otobüse, rahat rahat gidiyorum.
Abi bin uçağa bir saatte git abi Giresun'a.
Uçağa da binerim.
He?
Binmek istiyorsan binerim.
Hı.
Niye binmesin ki?
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
dokuz yüz küsür.
dokuz bin küsür.
dokuz bin küsür. Ha.
dokuz bin küsür yetiyor mu?
Yetiyor.
Hı? Kir- kiracı mısınız?
Yetiyor. Değilim.
Hı?
Değilim.
Değilsin.
Ha.
Kiracı olsan
Olma.
nasıl olma?
Herkes ev alıyor. Bak TOKİ'den her yerden ev alıyorlar.
He? Ev fiyatlarından haberiniz var mı?
Ev, bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Hı.
Dünyada az bir saniye.
Yabancılar alıyor. Türkiye almıyor.
Bir saniye şöyle dur ya gelip gelip şey yapma, dur orada
Dur, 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 la.
Türkiye'de ev alan yok.
Dur, dur, dur.
konuşacaksan konuşursun, sus.
Ee,
Evi yabancılar alıyor.
Bugünkü dünyanın şartları, eskiden biz bir kişi çalışınca bütün aileyi bakıyorduk. Ama bugün öyle değil. Bugün ailede kaç kişi var? Dört kişi. Dördü de çalışacak kardeşim. Şartlar böyle. Dünyada böyle.
Hani iş amca var mı iş?
Hepsi de çalışacak. O zaman ne olur ha?
İş yok arkadaşım, iş yok Türkiye'de.
Ev kira. Ya sen sussana kardeşim.
Yalan söylüyorlar.
La sus, yalancı sensin.
İşçi grubu yalan söylüyor.
Yalancı sensin. Yezid. İnsanı sinirlendirme.
kızma, kızma, sinirle, sinirlenme. Sinirlenme, sakin, sakin. Sakin, sakin.
Ya ben bununla mı konuşuyorum? Seninle mi konuşuyorum ben?
Sakin. He?
Niye müdahale ediyor yani?
İşte ben de etmesin diyorum işte.
Terbiyesizlik yapıyor ya.
Neyse doğru, doğru. Sen müdahale etme.
Ben tansiyonum var, sinirlendirme beni.
Sen müdahale etme. Eyvallah, aynen. Peki yirmi yıl öncesine göre ekonomimiz daha mı iyi?
He. Tabii ki daha iyi.
Daha iyi. Neye göre?
Tabii ki daha iyi.
Neye göre?
Her şeye göre daha iyi.
Hı?
Rahat alışverişimizi yapıyoruz.
İstatistik. Amcam, amcam soru, soru cevap gidelim mi?
Rahat yiyip içiyoruz. Gidelim.
Hiç istatistiklere bakıyor musun?
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Hı.
Maksatlı için yorum yapma. Bak, bir dakika dinle beni.
Hı. Yorum yapmıyorum, soru soruyorum ben sana.
Bir dakika, maksatlı soruyorsun. Bak. Ben, babam benim, bir dakika ya.
Nasıl maksatlı soracağım zaten yani. Ne, neyle soruyorum? Maksatsız mı soracağım yani?
Benim babam altmış dörtte geldim ben İstanbul'a.
He. Hı.
Balat'ta oturuyorduk.
Tamam.
Bir oda, bak bir oda, ben samimi söylüyorum size.
Abi az geri veya şöyle abinin öbür tarafına geçer misin?
Bak o zamanki yaşantılarımızı. Bir odamız vardı, bir gaz ocağı vardı, o fıs fıslar var ya.
Bir gaz ocağı vardı. Arada bir tıkanıyordum hemen, bir ateş yükseldi, basıyorduk şeyi. Bir de babamın karyolası vardı.
Hı.
Yani dayı şimdi Türkiye'de her şey çok mu güzel?
Yerde kilim vardı. He?
Her şey Türkiye'de.
Herhalde çok güzel.
Evet, gaz ocağı
Vallahi hiçbir şey de
Her yerde sen bir ne
kullanıyorduk diyor.
Yo vallahi hiçbir şey de güzel değil.
biçim mobilyaları çek getir, koy onu beğenmiyor, onu alıyor.
Bak bu kadar millet niye toplamış?
Onu beğenmiyor, onu alıyor.
İş güç olsa kimse burada toplanmaz.
Hepsi var hemşerim, namkörlük etmeyin.
Ya senin işin düzdür.
Allah nüsubet verir.
Ama herkesin işi düz değil.
Bak hiç kimse aç değil Türkiye'de.
Bak senin işin düz olabilir ama bizim işimiz düz değil.
Yabancılar da aç değil. Hiç kimse aç değil.
Aç yok mu?
He?
Aç yok mu?
Yok.
He?
Aç yok.
Ya millet
Yok mu?
Yok aç.
perişandır ya.
Herkese bakıyorlar.
Neye göre söylüyorsunuz?
He?
Neye göre söylüyorsunuz bunu?
Ortalığa göre, yaşama göre git büyük marketlere git, alışverişlere git, Tahtakale'ye yukarı bak.
He? O yaşama göre.
Git kuru yemişçilere bak.
Peki bu bir amcam tamam güzel güzel söylüyorsun da bu şimdi bir kısım babalar, bir kısım anneler hani intihar ediyorlar ya çocuklarına bakamadıkları için.
Bak ben de kuru yemiş kahve aldım. He. He. O zayıflığından ediyor, zayıflığından.
Zayıflığından.
He, zayıflığından.
İman zayıflığından.
Zayıflığından ediyor.
He.
Tam iradesi, tam iradesi, tam şuuru yerinde değil.
Bir ülkede sürekli asgari
Hı?
Bir defa intihar etmek,
ücret artış gösteriyorsa o
Hı.
intihar etmek bir Müslümana haramdır.
ülke batmıştır.
Hı.
Bir Müslüman intihar edemez.
İşte haram olmasına rağmen niye intihar ediyorlar? He?
Niye intihar ediyor?
Neden?
Aklı ve dengelerinin zayıf olduğundan.
İşte neden aklı ve dengeleri niye bozuldu?
Ekmek için, yemek için, çorba için. Ben şu elbiseyi beş senede giyerim. Var mı bana niye beş sene giyiyorsun diyen?
Amcam ak, akli, akli dengeleri bu insanların niçin bozuldu?
Niçin bozuk?
Abi orada tartışmasak lütfen, lütfen.
Herkesin,
Abi lütfen.
herkesin aklı,
Abi bak ses müdahale ediyorsunuz lütfen. Bekleyin, buraya fikrinizi söyleyin. Evet.
herkesin aklı, fikri farklı kardeşim.
Hı. Şimdi sana bir örnek vereyim o zaman.
Ben sana bir şey söyleyeyim bak.
Örnek vereyim o zaman.
Aşevlerinden yemek alıp, ekmek alıp yiyenler hiç intihar etmiyor.
Değil mi?
Alıp yiyorlar, onlar da var.
Hı.
Etmiyor, ediyor mu?
Dayı millet perişandır dayı.
Ben biliyorum etmiyor.
Şimdi sen böyle dediğin zaman sen günaha batıyorsun.
Ne sigarası içiyorsun? Ben günaha batmam. Ben günaha battığımı da iyi bilirim, batmadığımı da iyi bilirim.
Bak sen günaha batıyorsun.
Sana da günahları öğretirim.
Bak hiçbir şey de yapam.
Çekerim bir kenara. Ne günahtır ne değildir öğretirim sana.
Bak günah değil, sen doğruları savunmuyorsun.
Boş konuşuyorsun.
Bak ben doğruyum.
Boş konuş. Ne sigarası içiyorsun yavrum? Ne sigarası içiyorsun?
Sen doğru değilsin.
Bir dakika. Ne sigarası içiyorsun?
Ben içiyorum. Dört dörtlük de sigara içiyorum.
Ne içiyorsun?
Ben elli beş liralık Marlboro Toş Blue içiyorum.
He. He. Hem açlıktan bahsediyorsun.
Her gün bak, bak. Sigara.